Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Gerçekten de Galatasaray'ın gündeminde iki önemli nokta olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi sağ bek transferi, diğeri de orta alan. Belki hatta orta alanda iki transfer zorlamaya çalışıyor Galatasaray. Çünkü orada Tanguy Ndombele gitti, Sergio Oliveira'dan yüksek verim alınamıyor. Keza Mertens'in mutlaka asiste edilmesi ya da belki Mertens'i zaman zaman kullanacağınız bir ortam oluşması gerekiyor. Bu manada çalışmalar devam ediyor. Ayrıca Galatasaray elindeki kadroyu da koruma konusunda kararlı bir tutum izliyor. Nitekim zaten önemli oyuncuların sözleşmeleri uzatılmıştı. Bazı oyuncularla ilgili de transfer teklifleri olduğu gerçeğini vurgulamamız gerekiyor. Bugün Okan Buruk'un açıklamaları var, teknik direktörün. Şöyle söylüyor. Mesela Kerem Aktürkoğlu konusunda kararı kendi verecek. Tabii ki Avrupa'da oynama isteği var. Bu isteğini yerine getirmek isteyebilir. Ama bizim oyuncu satma niyetimiz kat'i surette yok. Hiçbir oyuncumuzu satmak istemiyoruz diyor. Hatta şöyle söylüyor. Victor Nelsson ve Davinson konusunda neden bu kadar transfer haberi çıkıyor? Ona da şaşırıyorum. Neden bu kadar konuşuluyor diyor. Boey gibi, ama burada hemen parantezi açıyor. Boey gibi 30-35 milyon euro gibi bir rakam gelirse bakın o zaman iş farklı bir noktaya gider diyor ki zaten konuşulan konu da bu. Cazip bir transfer teklifi geldiği takdirde bunun değişebileceği ihtimali. Okan Buruk'un yine Mourinho ile ilgili sözleri var. Uzun zamandır şampiyonluğa oynayan takımlarda çalışmadı diyor, uzun yıllardır. Her ne kadar böyle olsa da önemli ve sürpriz bir karakter diyor. Basın mensuplarına da bir gönderme yapıyor orada. Sonuç itibariyle böyle bir durumun olduğunu söyleyelim. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorum, beğeni ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Şimdi gerçekten o orta saha ve sağ bek konusundaki transferlerle ilgili size bilgi aktarımını yapmak istiyorum. Şimdi tabii ki genelde bu tür durumlarda eğer Galatasaray gibi Avrupa'da bilinen bir takım transfer konusunda özellikle orta saha ve sağ beki önceleyerek başlıyorsa bu işe, o zaman doğal olarak Avrupa'dan da bu bölgelerdeki isimlerle ilgili transfer haberleri çıkıyor. Şimdi şöyle söyleyelim, önce isterseniz orta sahadan başlayalım. Orta sahada Jens Cajuste'yi söyleyelim.
Napoli'nin oyuncusu. Galatasaray'dan teklif aldın mı diye soruyorlar kendisine. Yorum yok diyor. Sonra da futbolda ne olacağı belli olmaz diyor. Bilemezsiniz diyor. 2028'e kadar sözleşmesi var İsveçli orta sahanın. 24 yaşında, 35 maç 2 asisti var. Bir kere bunu bir yere yazalım. Jens Cajuste'yi yazalım. Biraz da ismi de zor bir İsveçli isim. Şimdi bu birinci ismimiz. Şimdi asıl nokta Manchester United'la yapılacak olan bir pazarlık. Sofyan Amrabat konusunu söylemek istemiyorum. Sofyan Amrabat konusunda daha önce bir takas ihtimali üzerinden de bir pazarlık konusu olmuştu. Galatasaray Sofyan Amrabat'ı istiyor. Sofyan Amrabat da Galatasaray'ı istiyor ama şu anda bu konuda bitirilmiş bir durumun olmadığını da söylemem gerekiyor. Şimdi transfere isterseniz biraz ara vereyim. Transferle ilgili söyleyeceğim orta saha ve sağ bek transferindeki isimleri. Ara vererek biraz birkaç tane önemli nokta var. Onlar da transfere bağlı. Onlardan biraz bahsedeyim. Victor Nelsson'un sakatlığının 4 ila 6 hafta süreceğini vurgulayalım. Bu da aşağı yukarı sezon başı kampını ucundan kıyısından yakalayacak. Bu da planları, Galatasaray'ın planlarını bozdu. Her ne kadar Okan Buruk biz satmayı düşünmüyoruz, neden bu kadar konuşuluyor dese de 25-30 milyon euroluk rakamlar cazip rakamlar olarak görülüyordu. Hemen şöyle söyleyelim. Bu manada Victor Nelsson'la ilgili düşünce 20 milyon euro, Zaniolo ile 30 milyon euro, totalde 50 milyon euroluk bir bütçe bekleniyordu. Her iki oyuncunun da sakatlığı işleri biraz bozdu. Galatasaray Futbol İtalya'ya göre Galatasaray'ın oyuncusu Zaniolo'yu Villarreal istiyor ama oyuncu Atalanta için Villarreal'i oyalıyor. Galatasaray'ın planlarında da 5 milyon euroluk bir kiralama bedeli var. Eğer satamazsa 5 milyon euroya kiralamayı düşünüyor Galatasaray. Bunu da vurgulamak istiyorum. Kazımcan'la ilgili karar kampta verilecek. Yani ben yine kiraya gideceğini düşündüğüm oyunculardan bir tanesi olduğunu söylüyorum. Ve yine dönelim transferde dış transfere. Hemen bakalım. Şimdi Sofyan Amrabat'tan bahsettik. Leon Goretzka gündeme geldi. Leon Goretzka Bayern Münih'in oyuncusu. Şöyle ilginç bir durumda gündeme geldi. Christoph Kramer'in bir paylaşımı, Galatasaray'la ilgili bir paylaşımının altına beğeni koyunca Come to Galatasaray diye bu paylaşımın altına yazılar yazmaya, bir bombardıman olmaya başladı. Leon Goretzka aslında Bayern Münih'le vedalaşacak oyunculardan biri. Aslında 2026'ya kadar sözleşmesi var. 30 milyon euro gibi çok da değerli bir bütçesi var. 42 maç, 6 gol, 11 asisti var merkez orta saha oyuncusunun. Hani olursa gerçekten Etkileyici bir oyuncu olur. İş tabii kolay değil. Zor transferler bunlar. Onu da söylemem gerekiyor. Bu manada baktığımızda bir isimden daha bahsedeceğim. O da gerçekten çok çok değerli bir isim. Onu da vurgulamak lazım. Şimdi kim bu isim derseniz onu da söyleyelim. O da Seko Fofana'dan bahsediyoruz. El Nasır'da bonservisi ama Seko Fofana'yı El İttihat'a kiralamıştı El Nasır. Şimdi bu oyuncuyla ilgili de bir menajer görüşmesi gerçekleşti ve mali durumla ilgili bir araştırma yapıldı. Fil dişili oyuncu kirayı da bir seçenek olarak düşünüyor. Madem kiraya verdiniz yine kiraya verin bize, Galatasaray'ın düşüncesi. 2026'ya kadar sözleşmesi olduğu için bir de değişik bir oyuncu, 6-8-10 oynuyor. 33 maç 4 gol 3 asisti olan bir oyuncu Seko Fofana. Önemli bir oyuncu. Ama bunun da dışında tabii çok çok değerli oyuncular var. Onu da söyleyebiliriz. İşte bu noktada şimdi şöyle bakayım. Sofyan Amrabat'tan bahsettik. Şunu söyleyelim. Saul Niguez'den bahsedelim. Orta saha oyuncusu, yine bir başka orta saha oyuncusu ve kariyerinde 90 milyon euroyu görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Chelsea'de de forma giydi. 2026'ya kadar sözleşmesi var ama Atletico Madrid onun gitmesine izin verme düşüncesinde. Bunu da söyleyelim. Bu sezon 49 maçta 2062 dakika 2 gol 5 asistle oynadı. Ayrıca oyuncunun orta sahanın solunda ve sol kanatta da oynama becerisi olduğunu vurgulayalım. Şimdi şöyle devam edelim. Bu orta saha oyuncularını saydıktan sonra tabii Rafa Silva'yı bir kenara yazalım. Rafa Silva ile ilgili Galatasaray teklifini yaptı, beklemeye başladı. 3,5 milyon euro aylık, 2 yıl, özür dilerim, yıllık, 2 yıllık sözleşmeyle 7 milyon euro, 3 milyon euro da imzayı teklif etti, bekliyor. Ben Galatasaray eğer 1 milyon gibi, 1 milyon, 1,5 milyon gibi rakamlarda sıkışırsa o teklifleri geliştireceğini de düşündüğümü söyleyeyim. Rafa Silva için de o teklif geliştirilir. Zaten Mourinho da oyuncunun Galatasaray'a yakın olduğunu söylemişti. Onu da özellikle vurgulayalım. Şimdi bir transferle ilgili bir çarpıcı gelişme var. Ondan bahsedeceğim. Daha çarpıcı. Sport Witness'ın haberinden bahsedeceğim. İki oyuncuyu birden, biri orta saha oyuncusu, sonra da sağ beke geçeceğim. Scott McTominay'i ve Wan Bissaka'yı birlikte istedi Galatasaray Manchester United'dan. İkisini bir arada almak istedi ama 25 milyon euro Ama şöyle söyleyelim, Sport Witness'ın haberine göre bu çok çılgın bir teklif. Yani çılgın derken rakamsal düşüklük açısından söylüyorum. Çünkü onların planlamalarında bu rakamın 40 milyon euro civarında olduğunu, 25 milyon euronun tırnak içinde söylüyorum komik bir rakam olduğunu iki oyuncu için söylüyorlar. Özellikle McTominay'in çok gelecek vadeden bir oyuncu olarak bu tür rakamlara bırakılmayacağını söylüyorlar. Ama Galatasaray'ın da biz önemli olan bu noktayı işaret edelim. Galatasaray teklifini yaptı. McTominay artı Wan Bissaka 25 milyon euro. Ne olur derseniz 5 milyon euro daha Galatasaray çıkabilir ve çıkarsa da hani hem orta saha sorununuzu ön libero'da oynuyor çünkü, hem de sağ bek sorununuzu çözebilirsiniz. İkisini bir arada. 43 maç 10 gol 3 asisti var Scott McTominay'in. Wan Bissaka 30 maç oynadı, 3 asisti var. Yani bu teklif kabul görmez diyorlar ama bakalım teklifle ilgili gelişmeleri takip edelim diyorum. Tabii ki sağ bek konusunda bir yeni isim daha var. Onu da söyleyeceğim. Assignon, Lorenz Assignon duruyor Rennes'de. O yine gündemde. Onun dışında Jonathan Clauss bir gündem oldu. Marsilyalı oyuncu. Yeni bir isim olarak 2025'te sözleşmesi bitiyor. 31 yaşında. 43 maç 5 gol 12 asistle oynadı. Bir sağ bek için Marsilya'da çok etkili bir oyuncu. O da gündemdeki isimlerden bir tanesi. Sanıyorum bu orta saha ve sağ bek konusundaki gelişmeleri size net bir şekilde paylaşmış oldum. Bu manada baktığımızda Galatasaray'ın işte bu iki bölgeye yaptığı çalışmalarla ilgili gelişmelerden yine sizi haberdar etmeye çalışacağım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.